Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere dört ayrı bağlama tanıtacağım. Bunlardan bir tanesi kopuz, diğerleri bağlama düzeninde kısa sap bağlamalarımız. Kopuzumuz pomelo ağacından yapılmış. Şurada ses kafeslerimiz var. Ladin ağacı, maun bir sapımız var. Akordumuz Si'ye yakın. Bu bağlama Takashi isminde bir takipçimiz var. E, Hatta bağlama çalmayı da öğrenmiş. Bir şeyler yapmaya çalışıyor daha doğrusu. Ve e, bir türkü de çalıp söylemiş. Şimdi onu bir dinleyelim.
Evlerinin önü yonca, yonca kalıkmış dam boyunca, dam boyunca. Boyunun beli ince, ninne yavrum ninne, esmeri yavru ninne, ninne ninne.
Gerçekten gayet güzel. Evlerinin önü yonca. Bu bağlamada kendisine hayırlı olsun. Umarım daha güzel türküleri bu bağlamayla e, çalmaya devam eder. Bağlamamızı bir dinleyelim bakalım. Tınısı gerçekten güzel. Küçük bir tekne ama iyi bir tınıya sahip. Güzel bir kopuz olmuş. Ustamızın eline sağlık. Hemen geldik pomela ağacından yapılmış kısa sap e, bağlamamıza. Teknemiz otuz sekiz otuz sekiz buçuk gibi.
Akort do'ya yakın arkadaşlar. Do'yu çektim ama birazcık düşüyor. Tekne ufak ama ses volümü muhteşem. Bir de e, akışkanlığı çok güzel gerçekten. Çok, çok kolay bir çalımı var. Geldik hemen. Bir dut sazımız var. otuz dokuz kırk tekne gibi. Bir kaplamamız var burada da bu şekilde. Yine frezelerimiz var. Üst tarafta da ses kapağımız var. Alt tarafta da var. Şu şekilde göstereyim. İki tane ses kafesimiz var. Hemen dutun gene karakteristik özelliği. Bas tonları duyuyorsunuz değil mi? Hemen geldim arkadaşlar. Bir de ceviz ağacından gene otuz sekiz tekne ya da otuz sekiz buçuk teknede bir sazımız. Tekne ufak ama gene volüm üst düzey. Gene üst tarafta bir ses kafesimiz ve de altta bir ses kafesimiz var. Boyutlarına göre sesi gayet iyi çıkıyor arkadaşlar sazın. Ee, şöyle bir durum var. Videodan bağlama seçmek ne kadar doğru bilmiyorum. Bu karşılaştırmaları yaparken ben kendi hissiyatlarımı size söylüyorum. Ama videodan etkilenip de bir bağlamayı almak çok etik değil aslında. Çünkü e, bağlamayı çalmak lazım. Ya da birbirlerinin elinde duymak lazım. Ve yakinen dinlerseniz çok daha keyif alacaksınız ve doğru seçim yapmış olacaksınız. O yüzden arkadaşlar videolara aldanmayın. Çünkü her türlü bu sesle oynanabilir. Size e, bas, tiz bağlamayı bas karakter e, frekansları yüklenip dinletebilirler. O yüzden sizlerden ricam e, bağlamaları değerlendirirken Yakinen böyle birebir bir şekilde dinleyip karar vermeniz ve e, o şekilde satın almanız. Bu bağlamalar gene öğrencilerimize yapılan bağlamalar arkadaşlar. Hüseyin ustamız daha yeni çıkardı ve akortlar da daha yeni yeni oturuyor. Daha parlak bir ses. Daha bas karakterli bir bağlama. Teknenin de tabii bunda payı var. Evet, burada hem baslık da var. Biraz teknenin küçük olmasına rağmen bas geliyor gerçekten. Üç bağlama da arkadaşlar çok rahat bir şekilde çalınabiliyor. Evet, tabii ki bu bağlamanın sesi diğerlerinden biraz daha fazla çıkıyor ve gür çıkıyor. Nedeni de teknenin büyüklüğü. Ee, bağlamayı değerlendirirken her zaman şunu söylüyorum. Tabii ki çalım kolaylığı da lazım. Çünkü çalan kişi rahat etmesi lazım bağlamayı çalarken. Ses tonu da önemli ama ilk etapta parmaklarınızı fiziki olarak uygun mu uygun değil mi buna bir karar vermeniz lazım. Parmaklarınız çok kısaysa şayet böyle perdesi geniş işte kırk ikilik tekne bağlamaları tercih etmenizi önermiyorum. Daha böyle otuz sekiz, otuz dokuz, kırk tekne en fazla tercih edin ki burada daha rahat dolaşabilin. En azından e, ilk etapta. Daha sonradan zaten parmaklarınız açıldıkça diğer sazlardan da temin edebilirsiniz. Cevizin de sesi gerçekten çok güzel. Tercih ettiğim ağaçlardan. Şeklinde sizlere ses farklılıklarını gösterdiğim bu videonun da sonuna geldik. Bağlama seçerken nelere dikkat etmeniz gerektiğini her seferinde hatırlatıyorum. Her bağlama çalanın elinden de almanızı tavsiye etmiyorum. Çünkü bu iş birazcık böyle hissiyat meselesi. Ee, ve siz çalacağınız için bağlamayı sizin tutmanız, bir dokunmanız, çalmanız, işte e, etkilenmeniz gerekiyor. O yüzden videoyu izlerken e, etkilenip de bağlama almanızı tavsiye etmiyorum arkadaşlar. Kesinlikle bir temas lazım. Hepinize hoşça kalın. Görüşmek üzere.